Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Instagram'dan takip edenler iyi biliyor. Bu arada Instagram'da Sezar Yekin arkadaşlar. Takip ederseniz sevinirim. Paşa'nın da Instagram'ı var arkadaşlar. onu on K yapmaya çalışıyoruz. Onu da büyük ihtimalle görürsünüz altta. Paşa'nın Instagram'ıydı. Benim Instagram'ım. Arkadaşlar soru cevap yapayım dedim. Çünkü bayağı da sorulan sorular vardı. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Zaten evdeyiz, sokağa çıkma yasağı var, bir şeyler yapamıyoruz. Burada da Niyazi'nin bize hazırlamış olduğu sorular var. Instagram'dan gelen sorular bunlar. Kaç tane var kanka buradan toplam?
Bir yirmi yirmi beş tane var.
yirmi yirmi beş tane. Tamam. Şöyle ilkini seçimi ya da şuradan bir tane seçim fark etmiyor. Yok oğlum yemek değil. Kurban oldum yemek değil. <laughs> Paşa'yı nereden aldın? Kimden aldın? Arkadaşlar Paşa'yı ben Antalya'da tek yaşadığım zaman işte iki bin on sekizde falan Antalya'da tek yaşıyordum. iki bin on sekiz miydi on yedi miydi öyle bir şey. Antalya'da tek yaşıyordum işte. Ev bayağı bir büyüktü. Canım sıkılıyordu. Arkadaşım vardı yanımda. Sevdiğim bir arkadaşım. O da benim yanımda kalıyordu. İkimiz Van'dan çıkıp Antalya'ya gitmiştik öyle. Paşa nasıl oldu? Ben normalde Pitbull'dan nefret ediyordum. Hep haberlerde gördüğüm kadarıyla nefret ediyordum Pitbull'dan. Yok Pitbull şöyle, Pitbull böyle adam yiyor, Pitbull böyle adam öldürüyor falan. Bayağı nefret ediyordum. Ondan sonra bir gün Dogo Arjantin aramaya gittim. Aramaya gittiğimde de Paşa orada tek başınaydı. Daha küçücük, yirmi beş günlük mü neydi? Bir baktım ayakkabı bağcığını tuttu böyle sallıyor. Daha dişleri yok, küçücük. Ben ama hala nefret ediyorum. Biliyorum Pitbull olduğunu, sevmiyorum. Ondan sonra dedim ki ev arkadaşım dedim hani durumu yok. Ona dedim bari Pitbull da aşırı derecede çok seviyordu. Hep böyle hayaliydi yani. İstanbul'a gidersek ya da Antalya'ya gidersek besleyelim falan diyordu. Ben de hiç istemiyordum. Ondan sonra Dogo Arjant'ı bulamadım. Dedim ki arkadaşa dedim bir sürpriz yapayım. Paşa'yı alıp götüreyim. Paşa'ya da üç bin lira istediler. Ondan sonra iki bin beş yüz lira falan düşürdük. Bayağı uğraştım. Adamlar da bizim memleketten çıkınca beş yüz lira falan düşürdüler. Bir de bu tek kalmıştı. Ben dedim ki sürpriz yapayım götüreyim. Götürdüm arkadaşa verdim. Arkadaş sözü çok seviyordum. <laughs> Birinci gün baktı yataklar karşı karşıya böyle. İkinci gün Paşa'yı yere koymaya başladı ve hava aşırı derecede soğuk Antalya'da. Paşa'yı yere bırakmaya başladı. Paşa gece ağlıyor böyle. Ben de nefret ediyorum <laughs> sözde. O zamanlar hani Pitbull'du ya. Pitbull'u hiç daha beslememiş. Hep böyle dış gözle bakıyorum. Ben dedim ki alayım yanıma dedim. Yazık günah dedim, daha bebek. Gelsin yanımda uzansın. Aldım, o zaman sakallarım bayağı uzundu. Geldi direkt burnunu sakallarıma soktu böyle yattı. Derin bir nefes aldı, ondan sonra yattı. Benim biraz hafiften hoşuma gitti ama hala ellemiyorum. Sadece bırakıyorum öyle sıcak bir yerde. İkinci gün bir daha arkadaş onu aldı yere bıraktı o soğukta. Gece saat iki mi üç mü ne? Ben de kalktım ışıkları yaktım. Dedim bir daha bu köpeğe dedim elini sürmeyeceksin. Sen böyle mi seviyorsun hayvanları? Dedim bir daha buna elini sürmeyeceksin. Ondan sonra paşayı aldım yanıma götürdüm. Yine burnunu sakallarımı soktu. Bayağı hoşuma gitti. Ondan sonra şöyle şu dudağından bir kere öptüm, küçücük dudağı. Öpüyordum, o da beni ısırmaya çalışıyor. Ben öpüyorum, o beni ısırmaya çalışıyor.
Öyle öyle o gün bugündür Paşa bende. Tam böyle alıştım. Yani benim çocuğum gibi bir şey oldu yani. <laughs> Yani evlat, bildiğin evlat. Çocuğum şu an benim. Yani şu yatışa baksana da. Kurban olurum. Benim çocuğumun uykusu gelmiş. Babası burada bir şeyler anlatıyor da yatıyor. Yani devam o ki arkadaşlar, kimsenin sözüne inanmayın. Kendi gözlerinizle görmediğiniz hiçbir şeye inanmayın. Dış göz olarak bakıyorsun, hep böyle bir ön yargı, ön yargı. Pitbulllar şöyle adam öldürüyor, pitbulllar böyle adam öldürüyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sahipten kaynaklanıyor her şey. Paşa'yı ben aldığımda hiçbir şekilde eğitim bilmiyordum. Bütün eğitimlerini ben verdim. Kimseden hiçbir yardım istemeden kendim eğitim verdim. Ve şu an biliyorsunuz zaten görenler, tanıyanlar az çok biliyor Paşa'nın eğitimlerini falan. Öyle arkadaşlar. Evet, bir de buradan duyurmak istiyorum. Belki bir tane yetkili birisi izler. Şu pitbulllar normalde şey yaptılar. Yeni yasa olarak, silah olarak ruhsat çıkarman gerekiyor. İnşallah öyle bir şey çıkar da böyle bir on bin, on beş bin liraya falan çıkar ruhsat çıkarma. Biz de rahatlarız. Çünkü her önüne gelen pitbull'u alıyor. Yolda görüyorum. Tel bağlamış götürüyor kavgaya. İp bağlamış boynuna, bırakmış sokağa. Bu şekilde pitbulllar görünüyor. Ama dediğim gibi ruhsat on bin lira, on beş bin lira olursa bunu herkes besleyemez. Gerçekten sevenler besler. Yani ben çocuğuma on beş bin lira da veririm, yirmi bin lira da veririm. Yeter ki yanımda dursun. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi pitbull candır. Pitbull da bildiğin normal diğer köpeklerden farkı yok. Hatta diğer köpeklerden daha uslu beslediğin zaman. Küçük küçücük köpekler var ya bizim arkadaşlarınki milleti ısırıyor. Ama onların adı çıkmaz. Bunun adı çıkıyor. Bu da Türkiye'de sadece bunların adı çıkıyor. Türkiye'de biliyorsunuz nasıl insanlar olduğunu. Neyse geçelim. Fury ekibine nasıl katıldım ve nasıl kuruldu? Fury ekibine nasıl katıldı, nasıl kuruldu? Fury ekibini zaten Ersin'le beraberdik biz. Öyle ekip falan olayları vardı. Ersin dedi ki böyle bir ekip yapalım. Ben de tamam dedim. Zaten biz Ersin'le Fury ekibinde ben vardık, bir de Ersin vardı. Yani eskilerden kimse yoktu. Yani şu ankilerden hiçbiri yoktu. Ben de Ersin vardık. Eskiden bir iki kişi daha vardı. Onlar da ayrıldı bizden. Daha yeni bizim diğer ekipler gelmeye başladı. Fury'de Brad Pitt'in bir tane filmi arkadaşlar. Belki izleyenler vardır. Öfke demek Fury'nin anlamı. Bir tane film var. Brad Pitt'in filmi. O kadar çok bilmiyorum ama çok izledim filmi. Bu Fury ekibi, Fury ekibinden önceki ekipler nereye baskın yaparlarsa, hangi yere almaya giderlerse ölüyorlar. Geri dönemiyorlar. E bu Fury ekibi de en sağlam olan ekip. Nereye girerlerse orayı temizliyorlar. Bu ekip beş kişiden oluşuyor. Nereye girse orayı temizliyorlar. Bizim ekip de oradan geldi işte. Ersin kurdu. Biz de öyle oradayız. Evde kaç kişi yaşıyorsunuz? Evde şu an beş ya da altı kişi yaşıyoruz. Bu arada maske takmamın sebebi arkadaşlar dişlerimi kestirdim. Ee, şu an çok kötü bir görüntüsü var. O yüzden maske takıyorum. Oyun videolarını bırakıp vloga neden geçtim? Egoydu değil mi? <laughs> Egoydu. Bunu gördüm ben. Oyun videolarını bırakıp vloga neden geçtim? Kardeş, kendi gözlerinle görüyorsun. Bir de soruyor mu?
Ne hakkımı alıyordum ne bir şey. Ee, ben o YouTube kanalını açtığımda, tamam mı? YouTube kanalını açtığımda sağ olsun Ersin bana destek çıktı. Çok kısa bir sürede büyüdü sayfa. Ama hiçbir şekilde hakkımı alamadım. O videoların en altlarına da girin. Solo squad bir sürü videom var. Ve çok sağlam insanlarla çatıştığım videolar var. İki günde yedi bin görüntülenme alıyordum. Bu hak mı yani? Ben de değiştirdim kanalı. Şu an hakkımı alıyorum Allah'a şükür. Ve bu şekilde devam etmek istiyorum. Ha, ama P U B G Mobile kanalı açacağım. Paşa'dan hiç bıktım mı? Bakmayacağım dedim mi? Yok, hiçbir şekilde bıkmadım. Paşa'dan tek bıktığım bir noktası var. Erkek köpek gördüğü zaman kafayı yiyor. Yoksa Paşa'dan hiç bıkmadım. Paşa kaç yaşında? Paşa kaç yaşında? on Ocak doğumlu. Bir ay sonra, büyük bir ay sonra değil mi? Biz on ikinci ayda mıyız? Ha, bir ay bile değil. on Ocak doğumlu. üç yaşına girecek. Füre ekibi aynı binada mı oturuyor? Füre ekibi aynı binada mı oturuyor? Ben burada oturuyorum. Üst katımda Ersin var. Onun bir üstünde Memo var. Karşısında Yunus var. Tabii Yunus'la Memo yeni geldiler. Aynı binadayız. Pitbull besleyenlere ne önerirsin? Eğitim. Pitbull besleyeceksen harbiden yani böyle ben bakarım, besleyebilirim, gerçekten ben bu işi yaparım diyebilmen lazım. Pitbull çünkü diğer ırklar gibi değil. Biraz daha agresif, biraz daha sinirli. Bu sinir alman lazım yani. Bakamayacaksan hiç bulaşma. Ama bebekten de farkı yok dediğim gibi. Eğitim şart full. Her şey eğitim şart ya. Sadece Pitbull değil. Abi Sato'yla nasıl tanıştım? Sato'yla nasıl tanıştım? TikTok'ta herkes Sato'ya sallıyordu bir ara. Ben Sato'yu takip ediyordum, izliyordum. İşte meydan okumuştu. Ateşin burnuna telefon koymuştu. iPhone on bir. Ben de Paşa'nın burnuna iPhone on bir Pro Max koydum. Sato Keser'e meydan okuyorum dedim. Ama dedim düzgün meydan okuyorum, öyle şey yapmıyorum yani artistlik olsun diye değil. Normal güzellikle meydan okuyorum dedim. Zaten takip ediyordum. Ondan sonra öyle yazdı. Tanıştık manıştık, görüştük. Güzel insan ya, seviyorum Sato'yu. Kız tavlama videoları gelecek mi? <laughs> Kız tavlama videoları gelmez arkadaşlar. Ee, öyle bir şey kanalımda istemiyorum ya. Ben insanlar öyle tanısın istemiyorum. Ha, belki böyle bir yarış yapabiliriz Sato'yla. Hani numara alma gibi de. Ya o da aslında yanlış ya. Biraz da duygularıyla oynuyor gibi bir şey oluyor. Ama o tarz bir şeyler yapmaya çalışırım ya. Paşa'ya dişi ne zaman alacaksın abi? Paşa'ya dişi ne zaman alacağım abi? Videolara bağlı. Bu videolar bu şekilde izlenirse, güzel giderse Paşa'ya en kısa zamanda bir dişi getireceğim. Çünkü şu an arkadaşlar gerçekten Paşa'nın masrafı çok. Aşırı derecede çok. Yani maması desen, aşılar, aşılar yine bir şey değil. Aşılar dört beş tane aşısı var böyle. üç dört ayda bir dört beş aşısı var.
Ama mamasıydı, şuydu, buydu. En ufak bir şeyde hastalığı. Şimdi veterinere götürüyorsun ve hiçbir şekilde sponsorum yok. Sponsora da gerek yok Allah'a şükür. Gelirim var zaten. Karşılayabiliyorum. Oyun kanalı kuracak mısın abi? Aynen. Mobile kanalı kurmak istiyorum. Böyle arada video atmak için. İnşallah kuracağım arkadaşlar. Abi sen evli misin? Evli değilim ama çocuğum var. Paşa gel buraya abi. Gel, çık buraya. Hadi çık yatağa. Bak gelmek istemiyor. Gelmek istemiyor. Bak gelmek istemiyor. <laughs> Hiç gelmek istemiyor. Gel gel buraya. Gel buraya abi. Hadi yat. Yat. Oy babaşı babaşı babaşı. Babaşı yastığa kafasını da koyuyor. Bak ne demiş paşa? Hiç kimseyi dövdün mü? Çok dövdüm, çok da dayak yedim. <laughs> Küçükken ben çok yaramazdım arkadaşlar. Ama kavga iyi bir şey değil. üç dört senedir Allah'a şükür öyle şeyim yok yani. Ersin yekin'e kışkırtma ne zaman gelecek? on altı bin like'ınız kaldı arkadaşlar. yüz bin like istemiştim. O zaman kışkırtma gelecek. Ben söz verdim. Sözümü sizin sözünüz yer, yerine geldiği zaman tutacağım. Siz çünkü çok istiyordunuz ve ben de sizden yüz bin like istedim. yüz bin like geldiği zaman ben verdiğim sözü zaten siz söylemeden yapacağım. Abi Paşa birini hiç ısırdı mı? Paşa birini ısırdı. Birini tuttu. Biz o zaman Van'daydık. Bir tane hırsız gibi bir arkadaş kapı zorluyordu. Ondan sonra ben bunu yakalamaya çalıştım. Yakalayamadım. Ben asansöre bindim, o merdivenden çıktı. Ben merdivenden çıktım, o asansörle indi. En son yukarı çıktı. İkinci kata bu ne? Paşa'ya ben dedim ki Paşa kim oğlum o? Merdivenden gönderdim. Asansörden üçüncü kata çıkarken ikinci kattan bağırma sesi geldi. Ondan sonra Paşa tutmuştu bunu. Ara beni ne zaman aldım ve nasıl aldım? Arabamı ne zaman aldım ve nasıl aldım? Arabamı iki üç ay falan oldu arkadaşlar alalı. Sağ olsun Ersin destek çıktı. Peşinatı verdim. Geri kalanını da taksit. Arabamı dediğim gibi arkadaşlar biraz e, nasıl diyeyim, yar, yarısı değil de yarısını biraz daha azını peşinat verdim. Ondan sonra geri kalanını da kredi çektim. Şimdi o kredi ödüyorum. Bayağı pahalıya mal oldu yani. iki yüz yetmiş bin liralık araba bana dört yüz otuz bin liraya geldi faizleriyle beraber. Hayatını kısaca anlatır mısın? Hayatımı kısaca anlatayım. Aksiyon hastasıyım. Heyecan hastasıyım. Böyle hep böyle bir adrenalin, hep böyle bir heyecan olsun. Ve başından sonuna kadar full sürpriz. Yani hiçbir şekilde hiçbir şeye karar vermiyorum. Ya da hiçbir şeyin planını yapmıyorum. Mesela bugün kalktım, birdenbire çıkıp gidiyorum istediğim yere. Allah'a şükür. Yani nasıl diyeyim? Hayatı çok güzel yaşadım ya ben. Vallahi hayatı çok çok iyi yaşadım.
Yani küçüklüğüm çok kötüydü, berbattı. Takıldığım ortamlardan kaynaklanıyordu ama son dört senedir, beş senedir çok düzgün bir hayatım var Allah'a şükür. Ailem desen aynı şekilde. Bu arada ailemi de çok seviyorum. Buradan hepsine selam gönderiyorum. <laughs> Dişin ne zaman bitiyor? Hmm. Bak adam varsa beni düşünmüş. Aslanım benim. Dişim ne zaman bitiyor arkadaşlar? Dişim yarın, yani bugün. Siz videoyu izlediğiniz zaman takma dişler takılacak. üç dört gün onlar sürecek. Pazartesi de büyük ihtimalle orijinal dişlerim takılacak. Ondan sonra rahatım. YouTuber nasıl oldun? YouTuber nasıl oldun? Ersin zaten YouTube'la uğraşıyordu. <clears throat> O zamanlar. Benim bir tane arkadaşım vardı sağ olsun. Arabasını sattı işte. O zaman bir Scirocco'su vardı. Sattı. Dedi ki yani kendi işini gör. Ondan sonra bana ödersin bu parayı. Ben de tamam dedim, kabul ettim. Zaten ilk defa borç aldım bir insana. Ben borç almayı hiç sevmiyorum. Ailem dışında kimseden borç para istemem. İşim de olmaz. Her neyse öyle arabayı sattı. Bana bir otuz kırk bin lira gibi bir para verdi. Ben de bilgisayar bilgisayar dizdim. Ondan sonra her şeyimi aldım. Başladım. Ersin de sağ olsun bana destek çıktı. Çok çabuk büyüdüm. Ve her kazandığım parayla borcumu ödedim. Şu an borcum yok. <laughs> Sevgilim var mı? Sevgilim gerçekte yok. Ama bizim çete kalırsa her gün on tane insanla sevgiliyim. Ve takipçilerim kalırsa. Caner abi neyiniz? Caner abi benim abim, öz abim. Ersin'in bir büyüğü. Canım abim. Bu arada Caner abimin de Instagram altta geçecek ha. Oradan takip etmek isteyenler takip etsin. P U B G hesabına kaç para yatırdım? P U B G hesabına şu ana kadar bir yirmi bin lira falan yatırmışımdır ama satsam üç dört bin lira. Abi Paşa'yı hiç bırakmayı düşündün mü? Hayır asla. Paşa benim canım ya. Kurban olsun babaşı ona. Ben niye bunu bırakayım Bebito'yu? Bebito, seni bırakayım mı ben bir yere? He? Seni götürüp bir yere bırakayım mı oğlum? Seni bir tane bırakayım mı? Oh çocuğum benim ya. Keko kışkırtma gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle gelecek. Like'ımız gelsin, gelecek. Ha, Keko kışkırtma mı? Ola, o, olabilir bilmiyorum. Sato abiyle videolar devam edecek mi? Sato ile videolar devam edecek arkadaşlar. Bir adaya düşsen yanına alacağım üç şey. Bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şey. Aileden kimseyi almam. Niye götürüp de öyle bir zorluğa sokayım ki onları? <laughs> Ama adaya alacağım üç şey ne olur? Paşa olur. Yemek olur. Bir de ne olabilir? Bir tane de çok sevdiğim bir arkadaşımı alırım ya canım sıkılmasına. Niyazi'yi alırım. Niyazi'yi alırım. Ailemi götürüp orada da o zora sokmam yani. Adaya düşüyoruz sonuçta. Üçümüz yaşarız orada. Keyfimize bakarız. Abi turnuva yapacak mısınız? Turnuva bilmiyorum, Ersin'e bağlı. Ersin yaparsa yapar.
Öğrenci hayatım başarılı mıydı? Leş gibiydi. <laughs> Benim öğrencilik hayatım olmadı bile arkadaşlar. O kadar kötüydü yani. Ama okul güzel bir şey arkadaşlar. Eğitim gerçekten çok güzel bir şey. Ha ben beşinci sınıfta bıraktım. Öyle kaldım mı yok. Allah'a şükür bilgim yine bana yettiği kadar var. Ya da bir ortama girdiğimde konuşacağım kadar bilgim var. Cahil değilim. Bu bana yetiyor zaten. Yani kendimi bayağı geliştirdim hayatta. Bu sorular bu arada bitti. Arkadaşlar Ersin Yekin'de kardeş misiniz sorusunu bilerek yazmadık. Ersin Yekin'de kardeşiz. Evet. Benim abim benden iki yaş büyük. Niye abi demiyor diyeceksiniz. Ersin'le biz arkadaş gibi büyüdük. Küçüklüğümüzden beri beraberiz. O bana moruk der, ben ona dostum derim. Bu şekil. O yüzden yani abi demiyorum. Ki istemiyor da ya. İki, iki yaş var zaten aramızda. Öyle takıntılı bir insan değil. Ersin biraz baya baya sakin. Bir şey olan benim. <laughs> Sıkıntılı olan benim. <laughs> Ama örnek alıyorsanız Ersin alın arkadaşlar. Ersin gerçekten örnek alınacak bir insan. Bu kadar arkadaşlar. Ama pazar gününe güzel bir video gelebilir arkadaşlar. Sağlam böyle. on numara beş yıldız. Neyse arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada Paşa'nın Instagram'ı takip edin ha. Değil mi oğlum? Evtsinler mi seni? Oh. Babaşı babaşı. Hadi Paşa. Paşa ne diyor bize? Niyazi ne diyor bize? Kim oğlum o? <laughs> Şaka şaka yapıyorum. Niyazi ne diyor oğlum? Kim o? Paşa kim o? Küfür mü ediyor bize? Küfür mü ediyor? Hayır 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 hayır. Hayır bak. Neyse arkadaşlar görüşürüz, Allah'a emanet.